Roblox Bros kanalından hepinize merhabalar. Roblox kralıyla ve Denizciğimle harika bir Squid Game macerasına başlıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Canlar ciğerler. Bu arada şunu söyleyeyim, 456 benim. Benim adım Gihun. Haberin olsun. Bak sen de 456 gör.
456 ben de 456'yım hadi.
Hayır ben de 4. Hayır gerçek 456 benim.
En büyük 456 benim. 456 kere ben 456'yım.
Olabilir. Çok mantıklı konuştu. Cevap veremeyeceğim arkadaşlar. Lütfen arkanıza yaslanıp like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun da keyfini lütfen çıkartın. Abicim gidiyoruz. Harika yarışmalar var. Birlikte oynayacağız. Hadi deneyelim. O zaman birlikte seninle Squid Game müziğini söyleyeyim. Hazır mısın? 3, 2, 1.
İ, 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 a, ı.
Yok o değil ya. Neşeli olanı söyleyecektim. Bu biraz şey gibi değil mi ya? Karadeniz müziği gibi değil mi?
<laughs> Aynen sen öyle söyleyince biraz Karadeniz müziği gibi oldu. Halay çekisim geldi.
Aynen değil mi? Ne zaman yarışma başlayacak ya? Oo 3 dakika.
Yeterli oyuncu olmadığı için başlayamıyor.
İyi bekleyelim bari, 3 dakika sonra görüşürüz. Çok az kalmış ya. Hazır mısınız? İyi böyle bacakları falan gerdiniz mi bak? Yeşil ışık kırmızı ışık oyununda falan kaybetmeyin yani, daha başta çünkü, anladın mı yani espriyi ha?
Yok o yeşil ışık kırmızı ışık oyun yok bunda galiba. Bunda sadece bir tane oyun var.
Zıpırdama oyunu mu?
Şey bu. Saklananlar ve şey işte onları kovalayanlar.
O tamam işte saklambaç oyunun adı.
Saklambaç evet.
Saklananlar ve onları yakalayanlar <laughs> nedir ya? Saklambaç oyunu nedir?
Saklambaç. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. O istersek bak frontman bile olabiliyoruz. Maskeli officer varmış. Guard varmış. Ama tabii ki arkadaşlar en mantıklısı ne derseniz abi.
En mantıklısı mı bu?
Oo bak ben geliyorum ha şu an. Herkes şaşkın şaşkın bakıyor.
Hoş geliyorsun.
Oyumu kime vereceğim arkadaşlar? Tahmin edin.
Ne düştü sana?
Mavi.
Aa kırmızı. Çok fena.
Bana da mavi düştü. Eyvah!
Abi biz saklanacağız herhalde. Evet ya.
Evet siz saklanan takım.
Abi Kaan abiden kaçalım.
Arkadaş saklanan takım da nasıl şey yapacağız ki bunu? Allah Allah. Bak bu biraz zor gözüküyor. Anahtarı kullan.
Biz yakalama takımı.
Eyvah!
La.
Aa bir tane mavi gördük.
Da başlar başlamaz adamlar bıçaklar benim yanımda başladı. Nasıl olduysa.
<laughs> Değil mi?
Abi kaç.
Bir dakika bakayım.
Neredesiniz ya?
Abi bir tane ödüm.
Deniz.
Hayır, bırak beni.
Deniz gelsene.
Koşamıyorum da. Gelme.
CTRL koşuyor bunda CTRL.
Evet ya, CTRL ile koşuyormuş.
Hiç emin olamadım.
Eyvah. Tam şu an dizideki sahneleri yaşıyorum arkadaş.
CTRL'ye bassana kızım. Koşmak için.
Hala basmıyor Deniz.
Ha, güvenesim gelmedi. Sen katilsin.
Kızım koşman için yardımcı olun.
Oğlum ben çıktım. Ben çıktım.
Tamam.
Nasıl çıktı?
Arkadaşlar ben tamamladım görevi. En iyi Squid Game oyuncusu benim. 10 saniye sürmedi çıkmam ya.
Oğlum arkamda. Lan.
Gel buraya, keseceğim seni.
Ya bırak beni.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bitti oyun.
Ne çok bitirdin Oğuz.
Arkadaşlar dünya rekoru kırdım bu oyunda.
Adam bana taktı.
Kimse yapamaz bak, ben 10 saniye sürmedi. Girdim ve çıkmam bir oldu yani, inanılmaz bir şey. Yeni tura gideceğim, bir de şu bıçaklı adamları deneyelim yani. Ben bıçaklı olunca bakalım neler yapabiliyormuşum, ona bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, inanılmaz şekilde ya 10 saniye sürmedi ya. Ki oyunun keyfini çıkartamadım. Bakalım bu tur ne olacağız? Ya lütfen bana arkadaşım ne ver biliyor musun? Sana zahmet olacak ama bana bıçaklı karakter ver ya. Kimseyi kaçırmayacağım.
Bıçaklı karakter mi?
Aynen bıçaklı karakter. Aa geliyorum. Yine arkadaşlar rastgele bir tane top çekeceğiz. Kırmızı gelmesi önemli. Ya yine mi mavi? Ne maviymiş ya.
Bana kırmızı geldi.
<laughs> Bana da kırmızı geldi.
Bak birinci de şansa kaçtıysam ikinci de şansa kaçamamam lazım. Ona bakacağız. Evet oyun bu arada öğretiyor. Şöyle yapabilirsin, böyle kaçabilirsin diye. Ya ben biliyorum. Doğuştan biliyorum zaten.
Başladık biz.
Arkadaş.
Koş.
Ya gözünü seveyim, burada çıkış kapısı duruyor bu açık ya.
Ciddi misin sen?
Ben de çıkış kapısı duruyor burada.
Çıktın mı sen şu an?
Ya istesem çıkarım.
Ay düştüm.
Şu an çıkmadım.
Lan yere lan.
Ne saçma ya. Neden sürekli çıkış kapısının yanında doğuyorsun?
Ben de bilmiyorum ki.
Lan şerefsiz.
Açtım bir. Burada bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir de üst katını yapmışlar. Harita tamam güzel. Harita birebirini yapmışlar sağ olsunlar. İşte stamina falan olması da tatlı.
Lan oğlum ölsene.
Ama neden çıkış kapısına ev yakınsın onu anlamıyorum ben. <laughs> Hiç mantıklı değil.
Ben de anlamıyorum. Hep bana geliyor yani. Böyle de şanslı bir insan olamaz. Evet. O Aga bu nasıl bir şey ya?
Sen anahtarla açman lazım bu arada çıkış kapısını.
Siz neredesiniz abi siz?
Biz arıyoruz şu an insanları. Bakayım. Seni bulamıyorum.
Oo ben biriyle kapışıyorum şu an. Deniz gelme Deniz.
Lan gelme.
Deniz dur kız. <laughs>
Bırak. <chuckles> Babanı. <unintelligible>
Aga bu nasıl bir şey? Adam beni şey yapmaya başladı. Tırtırtlamaya başladı. Bu arada bende tabanca var. Adamda bıçak var. Adam daha güçlü vuruyor. La eğilsene. Arkadaş bak çıkışın yerini biliyorum. Bak kaçarım ha. Bak kaçar giderim ha. Ha buraya gelemiyor.
Aa, birini buldum ben.
<laughs> Abi buraya gelemiyormuş, çok iyi ya.
Merhaba.
Bro.
<laughs>
Aa sen nasıl öldürüyorsun? Ha çıktım yine. Arkadaş bir şey söyleyeceğim ama gerçekten oyunu bak çok uğraşarak yapmışlar ama uğraştıklarına değmiş mi diye şu an <laughs> düşünüyorum birazcık.
Ya sen çıkış kapısının yanında doğarsan tabii ki de değmemiş. Normalde çok zor bulunuyor orası.
Abi oyunun bunu ayarlaması gerekmez mi? Bu arada karakterimin eli ayağı yamuldu. Bir şey oldu karakterime. Evet arkadaşlar.
Sana hep şans veriliyor.
Bu defa da yine tekrardan deneyeceğim. Bıçaklı karakter olmak istiyorum artık. Bir zahmet bıçaklı karakter olayım ya. Yani bulucu olayım. Hadi bir zahmet.
Mavi mi çıkacak bakalım ne gelecek.
Evet karakter bu defa biraz daha farklı geliyor. Havalı, daha da havalı geliyor. Bence kırmızı çıkacak arkadaş.
Aa mavi.
İnanılmaz.
Bana kırmızı geldi.
Arkadaş doğuştan mavi miyim ben? Neyim ya? Niye böyle?
Bir ben mi kırmızı çıktım?
3'te 3 ya. Evet tamam güzel. En azından oyunun mantığını gitgide anlıyoruz. Yani gerçi anlayamıyoruz. Yerde kutular var abi. Bunları açtığımızda ne oluyor be? Aa!
Ne oldu?
Rakiplerin yerlerini gördüm saniyelik gibi geldi de. Abi çıkış kapısı buysa çıktım ben.
Bir şey diyeceğim. Bu sefer ben de çıkış kapısının yanında doğdum.
Abi.
Nasıl?
Abi. <chuckles>
Denizciğim bir dakika durur musun? Çıkış arıyorum da. <laughs>
<chuckles>
Abi bir şey söyleyeceğim. Abi bu uçurum, buradan gitmeyin arkadaşlar. Oraya giden büyük ihtimalle son gidişini yaşıyordur. Bu defa da abim bulmuş çıkış kapısını. Ama ilk defa bulamadığıma çok mutlu gibiyim. Anam.
Ben çıkmadım bu arada yine de.
Hı.
Ben şu an bulsam direkt kaçarım.
Bilmiyorum.
Yalan olmasın.
<chuckles> Ben kovalıyorum.
Ya abi eğilme mi yok acaba oyunda?
Aa beni bıçaklıyorlar.
Kana buradan mı çıkış?
Hoppa. <chuckles>
Çıkış orada evet.
Abi nereye gidiyorsun?
Kaçıyorum.
Nereden kaçtı acaba? Acep nereden?
Beni bıçaklıyorlar.
Acaba kim bıçaklıyor?
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Çıkışı biliyorum çünkü zaten.
Abi burada kutu var. Ben bu kutuyu açayım bakayım. Aa, içinden tabanca çıktı.
Çıktım za.
Lan La biz burada tıkılı kaldık.
Za çıktım ben zaten biliyordum çıkışı.
Evet, 60 saniyelik bir tane pistol verdi bakayım. Hadi çıkış çıksın. Ah be. Sadece bir tane yoktur umarım çıkış. Kaçıncı kattaydı acaba Brucum ya?
En alt katta.
Çıtır çıtır çok ses var burada. Büyük ihtimalle rakipler burada bir yerde abi. Ya. Şu adamlar benim yerimi mi görüyor, ben mi onların yerini görüyorum? Bunu anlayamadım.
Tamam, fena değil. En azından canım neredeyse dolmak üzere. Aç aç aç. Burada değilmiş. Evet, 1,5 dakikamız kaldı. Harbiden ilk defa bir tane turu adam akıllı oynadım ya.
Çıkamıyor musun?
İstersem en aşağıda olduğunu biliyorum ya. Çıkarım ben, başka bir çıkış var mı diye bakıyorum bro. Nerede çıkış? Hadi şurası olsun. Ayda. Bir tane herif bana taktı. Git git. Gelme kardeşim ya. Kapılar geri kapanmıyordur umarım ya. Aa! <laughs> Yine çıktık. 3'te 3. Evet. En sonki turda gerçekten zevk aldım arkadaşlar ama diğer iki turda gerçekten şıkırt diye çıktık yani.
Helal olsun.
Bir şey diyemeyeceğim. Brocum gerçek 456 benim olduğumu kanıtı bence. 3'te 3 yaptım yani.
Evet, tebrik ediyorum abi. Hep şeyin yanında doğdun ama. Bu oyunun birazcık düzeltilmesi lazım. Böyle olmaz. Biraz düzeltilsin bu oyun.
Biraz bence biraz bayağı bir düzeltilmesi lazım. Umarım en kısa zamanda düzeltirler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bayın.
Bay bay.